Merhaba YouTube ülkesinin sevgili sakinleri. Pamuk Dede kanalına hoş geldiniz. Artık hepinizin de bildiği gibi kanalımda bitkileri ve faydalarını anlatıyorum. Her zaman söylediğim gibi bitkilerin faydaları kişiden kişiye değiştiği için birine faydalı olan bir başkasına alerjik gelebilir. Bu nedenle anlattıklarımı uygulayacaksanız şayet bir doktora başvurmanızı, daha da önemlisi basit bir alerji testi yaptırmanızı öneririm. Uyarımızı da yaptık. Videoyu atlamadan sonuna kadar izleyip beğenirseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı, yorum yapmayı ve çevrenize kanalımı önermeyi unutmayın. Artık video konusuna geçebiliriz. Bu videoda size turp bitkisinin faydalarını anlatacağım. Aranızdan bitkilerin faydalarını anlattığım için aklıma turp sıkanlar olacaktır muhakkak. Onları hoş görerek muhabbetle turp suyu sıkmadan dinlemelerini rica ediyorum. Yoksa nasıl öğrenecekler ki turp gibi olmayı? Her neyse. Biz gelelim turpa. Turp ismi Farsçadan gelse de turpun ana vatanı Orta Asya ve Hindistan'dır. Yani Orta ve Doğu Asya ve Hindistan'dır. Zamanla Batı Asya'ya, Anadolu'ya ve Avrupa'ya götürüldüğü de sanılmaktadır. Ülkemizde özellikle Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde oldukça fazla bir şekilde yetiştirilmektedir. Çoğu yerde turp çiğ olarak tüketilse de özellikle Uzak Doğu ve Avrupa'da pişirilerek yendiği de bilinmektedir. Ülkemizde de turpun kendisi pişirilmese de yaprağının pişirilip yemek yapıldığı, kavurmasının yapıldığı biliniyor. Turp genelde e, ılık ve serin iklim sebzesidir. Yüksek sıcaklığı ve aşırı soğuğu sevmez. Bu tip iklimlerde yetiştirilmeye çalışılan turplar da küçük ve verimsiz olur. Tarihçesinden bahsettikten sonra gelelim turpun çeşitlerine. Genel olarak çok fazla çeşidi olsa da e, üç ana başlık altında inceleyebiliriz turpu. Beyaz, kırmızı ve siyah turp olarak. Ama ben e, bunu yine genelleyip turp olarak bahsedeceğim. Ancak faydaları arasında bir fark varsa onları da ayrıca belirteceğim. Şimdi gelelim turpun içinde neler var? Turpun içinde E vitamini, A vitamini, K vitamini, B grubu vitaminlerinden B altı vitamini. Şimdi sıkı durun, bu da biraz e, şaşırtacak sizi. Bol miktarda C vitamini, çinko, iyot, potasyum, magnezyum, bakır, kalsiyum, demir, manganez ve kükürt bulunur. Ayrıca antioksidanlar ve oldukça fazla kükürtlü bileşiği de vardır turpun.
Genel olarak turp çiğ yense de az önce söylediğim gibi bazı ülkelerde pişirilerek yendiğini söylemiştim. Çiğ olarak nasıl yenecek peki bu turp? Salatalara konuyor. İşte balığın yanında yeniyor. Yemeğin yanında, her bir sürü yemeğin yanında e, özellikle limonlayıp tuzlayıp yenilebiliyor. O da çok e, güzel oluyor. Ben e, o şekilde yemeği daha çok seviyorum turpu. Yani ayrı olarak da yenir. Bir de e, turpun yaprağını yedik, e, yiyoruz dedim ya az önce. Onun çorbası, böreği, kavurması yapılır ülkemizde bazı yörelerinde. Yapanlar bilir muhakkak. Az önce söyledim ya ben turpu nasıl yemeyi sevdiğimi. Turp e, genelde çok e, böyle tadı e, tatlımsı olsa da bazı turplarda acımtırak bir etki vardır. O acımtırak etkiyi nasıl yok edersiniz? Benim sevdiğim şekilde yok edersiniz. Yani üzerine biraz tuz e, ve oldukça fazla limon suyu, limon sıkarsanız daha doğrusu limon suyunu sıkarsanız üzerine turp e, tatlılaşacaktır. Yani limondaki ekşi ve tuz e, turptaki o acılık hissiyle e, tepkimeye girerek turpun acılık hissini yok edecektir. Oldukça fazlasını, hepsini değil tabii ki. Şimdi size nasıl turp gibi olunur onu anlatayım. Aslında çok basit. Turp yiyin. İçinde bu kadar fayda olan bir sebze varken e, başka bir şey aramaya gerek var mı turp gibi olmak için? Ha şöyle baktığımızda turp gibi deyimi de nereden çıkmıştır? Onu anlatayım. Şimdi turp e, çok uzun müddetlerle saklanabilen bir sebzedir. Bozulmaz. Ama görüntüsü bozulmaz. Eğer çok uzun müddetle saklarsanız turpun e, suyunu kaybetmesi gibi bir durum ortaya çıkacak. Böyle e, nasıl tahta yiyormuşsunuz gibi bir his oluşacaktır. Ama turpa baktığınız zaman turp gayet e, güzel bir turp olarak görünür dışarıdan. Kesmeden bunu anlayamazsınız. O yüzden e, nasıl olduğunu sorduğunuz zaman birine turp gibiyim der size. Yani dışım iyi görünüyor. İçimde ne olduğunu ben de bilmiyorum. Yani turp gibiyim olayı aslında budur bana göre. Bu benim yorumum. Belki başkalarının yorumları başkaları o e, farklı şekillerde yorumlayabilir. Neyse. Bu işin küçük bir eğlence kısmıydı. Şimdi gelelim turpun faydalarına. Az önce de söylediğim gibi bilinenin aksine turp çok iyi bir C vitamini kaynağıdır. Yine içerdiği yüksek iyot nedeniyle guatr, tiroid hastalıklarına karşı savaşır ve karaciğer dostu olarak bilinir. Yine içindeki antioksidandan dolayı bağışıklık sistemini geliştirir. Kan basıncını düzenler, kanda oksijen miktarını artırır.
Buna da şaşırabilirsiniz. Turp cildi besler. Güçlendirir. Güçlendirdiği için e, cildin su e, tutumunu fazlalaştırdığı için daha parlak, daha net gözükmesini sağlar ve bu da ciltteki o e, erken yaşlanma görünümünü yok eder. Yani yaşlanmayı önler bir nevi. Turp kansere karşı da koruyucu etkiye sahiptir ve bu özellikle iki bin on iki bin on iki yıllarında yapılan araştırmalarla ortaya çıkmıştır. Bilimsel araştırma sonucudur yani. Turp metabolizmanın sağlıklı çalışmasına yardımcı olur ve ayrıyeten hızlandırır. Eğer yaprakları tüketilirse, yani az önce söyledim ya bizim ülkemizde yaprakları da yenir dedim. Yaprakları taze olarak tüketilirse, taze olan turpun, hani o dip e, vermeden, bildiğimiz turp haline almadan, e, yumrusunu çıkarmadan taze bir şekilde hasat edilen turpu yenirse, astım, bronşit, nefes darlığı gibi rahatsızlıklara iyi geldiği, göz sağlığını koruduğu ve akciğeri de koruduğu bilinmektedir. Yine turpta bulunan folat tıpkı sarımsak gibi D N A'mızı onarıyor. Şimdi beyaz turpun bir özelliğini söyleyeceğim size. Beyaz turpun ağrı giderici bir özelliğe sahip olduğu bilinmektedir. Yine beyaz turp, romatizma kaynaklı ağrılarınız varsa bu ağrıları azaltır. Uzmanlar böyle söylüyor. Beyaz turpa alabaş veya Japon turpu da deniliyor. Bunu da hatırlatmak istedim. Yine beyaz turp strese karşı e, mücadele ediyor. Stres azaltıcı etkiye sahiptir. Ferahlatma özelliğiyle bilinir. Kırmızı turp keza toksin atıcı bir özelliğiyle vücuttan toksinleri atmamızı sağlar. Siyah turpa gelirsek. Siyah turp doğal bir öksürük azaltıcı olarak bilinir. Mesela bir siyah turpun içini oyun. İçine bir miktar bal koyduktan sonra tepe kısmını kestiğiniz zaman onu bekletin ki kapatın üzerine. Bir gece bekletin. Turp ve bal bir gece birlikte beklesinler. Ertesi sabah ne olur biliyor musunuz? Doğal bir öksürük şurubu elde edersiniz. Yine turp içindeki mineral ve antioksidanlar sayesinde sarılık oluşturan bilirubin maddesinin vücutta oluşumunu engeller. Yani vücutta sarılık oluşumunu engeller. Düzenli kullandığı, kullanıldığında turp, kabızlığı ve hemoroide karşı etkili olduğu söylenir. Ve yine turp idrarın kolay atılmasını sağlar. Ve yine iki bin on iki yılında yapılan bir araştırmaya göre turp, ağız mantarlarına ve kadınlarda oluşan, özel bölgelerde oluşan mantarlara karşı da etkili olduğunu ortaya çıkarmıştır. Turp yenmesi. Özellikle vurguluyorum, turpun yenmesi.
Bunun yanında diyet yapanlar için turp tok tutucu bir özelliğiyle bilinir. Yani metabolizmayı da hızlandırıyor. E, ağzınızda çiğneme hissini de e, size tattırdığı için çiğnemede hani çok fazla çiğnemek isteyen insanlar için de bu özellik vardır. Ve onun, onun sonunda hem metabolizmayı hızlandırıyor, hem tok tutuyor, hem çiğneme isteğinizi gideriyor. Bunun üçü birleştiğinde kilo vermek için ideal bir besindir turp ve aynı zamanda lifli bir besindir. Bunu da belirteyim. Genel olarak turpun faydalarını anlattık. Şimdi sakıncalarına geçmek gerekiyor diye düşünüyorum. Eğer gastrit, ülser gibi rahatsızlığınız varsa turp size aşırı gaz ve ishal yapabilir. Yine her zaman yaptığım uyarıyı yapmak istiyorum. Eğer alerjiniz varsa turp yemeyin. Ve ölçüsünde yiyin. Alerjiniz yoksa turp yiyebiliyorsanız ölçüsünde yiyin. Aşırı yediğinizde de gaz yapıp ishale yol açabiliyor. Yine turp aşırı olarak tüketilirse vücuttan faydalı olan minerallerin de atılmasına neden olduğu için vücudun kırgın hale gelmesini sağlayabiliyor. Ve son olarak turp çok fazla yendiğinde insanda vücut kokusunu artırdığından buna dikkat etmenizi istiyorum. Evet, uyarılarımızı yaptık. Turp videomuzun yavaş yavaş sonuna geldik. Eğer videoyu faydalı bulduysanız beğenin, yorum yapın, abone olun, bildirimleri açın ve arkadaşlarınıza da önerin kanalı. Her zaman dediğim gibi. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıklı yaşayın. Görüşmek üzere.